Sevgi Hanım biraz ara verin. Size çay getirdim. Niye zahmet ettiniz? Ne demek canım? Afiyet olsun. Yıldız Hanım. Siz iyi misiniz? İyiyim. Yanlış anlamayın ne olur. Sizi yakın gördüğümden... ...sanki bir şey var... ...şuranızda. Sizi bitiren... ...tüketen bir şey. Yok ben iyiyim. Siz yanlış anlamışsınız iki kız annesiyim ben. Gözleri her şeyi yansıtır. Oğlum gibi değil onlar. Onlar onlar bir başka. İçlerinde ne var ne yok yansır gözlerine. Siz de o kadar iyisiniz, içiniz o kadar temiz ki. Ne kadar saklamaya çalışırsanız çalışın, okunuyor işte. Ben kurutma makinesindeki çamaşırları getireyim. Yıldız Hanım, ölümden başka her şeyin çaresi var. Her şey olacağını varır. Siz içinizi ferah tutun. O kadar iyisiniz ki, bütün dualarınız olur. Olmazsa da kahretmeyin canım. Hayırlısı öyle demek ki. <laughs> Yıldız ana, Yıldız ne oldu? <laughs> Ağlayın, dökülsün içinizdeki acı. Herkesin kucağında yavrusu var, öpüp kokluyor. Ben benim hiçbir zaman çocuğum olamayacak. Ben hiçbir zaman anne olamayacağım. <laughs> Derdin buydu demek. Ah canım. Allah. Ah canım. <laughs> İçin şunu. Diliniz damarınız kurudu. Sağ olun. Kusura bakmayın. Tutamadım kendimi. Öyle elimden bir şey gelmeyince içim parçalandı. Çok kötü oldunuz. İyiyim şimdi. Ama işte ben de öyle sulu gözlü oldum. Olsun. Ağlamak ferahlatır insanı. Öyle şuranda durup seni yakacağına akıt verirsin gözyaşlarını. Oh, rahatlarsın. Bizim çocuğumuz olmuyor. Yani aslında oluyor. Ben iki kere hamile kaldım. Ama kaybettim. Düşürdüm yani. Allah'tan ümit kesilmez. Gençsin daha Çok vaktiniz var. Aslında o kadar vaktimiz yok. Bir senedir hamile kalamıyorum. E belki de kaybetmekten korktuğun için sen engelliyorsun bebeğin olmasını. Ferman da öyle diyor. Aklın yolu bir bak. E şimdi yeni bir tedavi çıkmış. E bana aşılama yapacaklarmış. Bir sürü yeni şey buldular. Çare çok. İyi düşün, iyi olsun. Kötü ırak olsun senden. İnsan ne yaparsa kendine yapıyor. <laughs> İyi ki Nazoş seni bana yolladı. Sağ ol Sevgi abla. Sağ ol.